Selam arkadaşlar, kitaplığımı taşıyoruz. E, kitaplığım artık yeni evine gidiyor <laughs> ve orada tekrar düzenleyeceğiz. Birlikte yapalım istedim. Hem keyifli olur diye düşündüm hem de e, severek izlersiniz diye düşündüm. Çünkü kitaplık turu, kitaplık düzenleme videoları genel olarak çok beğeniliyor ve seviliyor. E, bu kitaplığımı ben çok seviyorum. Aslında benim üç tane kitaplığım var. Ev içinde sadece buraya sığmadığı için bir tanesi başka bir odada duruyor. O kitaplığı da bir üst kata çıkacağımız için orada üçünü yan yana koymayı planlıyorum. Umarım sığar. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. O kitaplıkta da Alparslan'ın kitapları var aslında. Çocuk kitaplarından oluşan bir kitaplık o da. O da bu üçünün yanına geldiği zaman bayağı büyük bir kitaplık gözükecek. Birlikte düzenleyelim istiyorum. Birlikte bunları kolilere yerleştirelim. Bir üst kata çıktığımızda ayrıca orada da tekrar bir gösteririm. En son bir kitaplık turu yapar. Bu videoyu da kapatırız diye düşündüm. Şimdi bana kolay gelsin. Size de keyifli seyirler. Bu kitaplığı önce bir göstereyim, sonra toplamaya başlayalım.
Evet, böyle çok kısa bir göstermek istiyorum buradaki kitaplığımı. Şöyle raf raf gidecek olursak böyle hızlı bir şekilde göstereyim. Zaten ayrıntılı kitap turu videosu gelir diye düşünüyorum. Burada da bir dolap kısmı var. Burada da benim e, K P S S kitaplarım var. Bu arada sesim çok gitti, kusura <laughs> bakmayın, gerçekten hastayım aslında biraz da. E, kitaplığımı bu şekilde çok e, seviyordum bu düzeni ama tabii ki taşındığımda bu düzen birazcık değişebilir gibi. Ama yine de en azından bu videoyu çekiyorum ki aynı şekilde dizerim belki. Çünkü gerçekten ne nerede belli yani ve uzun zamandır bu şekilde kullandığım için hangi kitap ne tarafta biliyorum yani, artık <laughs> ezberledim. Böyle gidelim. Bir de bu rafı göstereceğim size. Bunu ben yeni aldım. Şöyle tekerlekli bir şey aslında şöyle. Tekerlekleri falan var. BİM'e gelmişti galiba. üç katlı ve çok uygun fiyatı vardı. Kitaplık olarak kullanırım diye düşündüm. Hani bu kilitleri de yeni eve takacağımız için almıştık. Böyle hani kitaplar böyle düz bir şekilde de sığabiliyor. Hani bu zaten biliyorsunuzdur. Reklam değil söyleyeyim ama Ikea'da bunun beyazı falan var. Hani belki görmüşsünüz. Bu birazcık plastik ama en azından kötü değil. E, rengi keşke beyaz olsaydı ama beyazı maalesef yoktu. Bunu da göstereyim dedim hani hazır buradayken. Belki örgü malzemelerimi falan koyarım. Yani çok emin değilim ona şu anda. Ona daha karar vermedim ama yani bu şekilde bir aslında güzel bir raf. Her yerde kullanabilirim, bilmiyorum. Şu an <laughs> aldım öyle. E, bu şekilde kitaplığım. Alparslan'ın kitaplığını artık taşındığımızda yeni evde gösteririm. Çünkü orası şu an bayağı dağınık. E, kitaplığım bu şekildeydi. Böyleydi. <laughs> Şimdi bunu birlikte taşıyalım. E, kitapların bazılarını indireyim, kolileyeyim ve yukarıya çıkaracağım artık bakalım. En son kitaplık çıkacak.
Bilmiyorum, çok uzun olacakmış gibi geliyor. <laughs> Kaç gün sürecek acaba emin değilim. Bakalım böyle. Evet arkadaşlar, Alparslan'ın kitaplığını yeni odasına getirdim. E, şöyle görünüyor. Bütün kitapları burada. Birkaç yerden de kitap çıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü eksik olanlar var. Ben buraya dizdim. Bu şekilde görünüyor ve buraya da kendi kitaplığımı getireceğim. Böyle L dönecek aslına bakarsanız. Buraya da Alparslan'ın dolabı gelecek. Giyinme dolabı gelecek. Birkaç eksik var ama artık onları da yavaş yavaş yapacağız diye düşünüyorum. Yine şu tarafta oyuncakları, kıyafetleri ve oyuncak dolabı var. Böyle. Şöyle görüneyim. Şurada benim çok eski kitaplarım var. Bunları elden çıkarmayı düşünüyorum ama şu an kalsın istedim. O yüzden böyle sardım. Bayağı eski kitaplar çünkü onlar. Burada yine karışık ve benim birkaç tane kitabım var. Burada yine Alparslan'ın kitapları. Bu şekilde bir düzen oluşturdum. Burada dergiler var biliyorsunuz. Bu şekilde. Devam edelim. Çok uzun bir video <laughs> olacağı için. Ee, diğer benim kitaplığıma geçelim ve oradakileri artık yerleştirelim ve toplayalım. <laughs> Artık ne derseniz böyle. Bence ama tatlı oldu. Bu hatırlayanlar vardır. Ee, bu benim ilk kitaplığım bu arada. Alparslan'a nasipmiş. <laughs> Böyle. Evet, bu kitaplığımı da toplamaya başladım. Şöyle göstereyim. Alt kısım bitti. Bu şekilde zaten bir üst kata çıkacağı için böyle bir valiz vardı. Buna birazcık koydum. Biraz da buraya koydum kitapları. İki raf boşaldı. Daha çok işim var <laughs> ama bunları nasıl tek başıma çıkaracağım bilmiyorum ama yapacağım bir şekilde. Bir yandan da size video çekmeye çalışıyorum. <laughs> Umarım güzel olur günün sonunda. Yorgunluğum sesime vurdu galiba. <laughs> Gerçekten çok yorgunum. Ama değecek. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım, devam ediyorum. Zaten Alparslan'ın kitaplığını çıkarmıştım dün. Bugün de bu kitaplıkları çıkaracağım. Bayağı tepeye kadar dolu zaten <laughs> görüyorsunuz. Böyle. Devam edeyim ben. Evet, geldik en sevdiğim rafa. Birazcık konuşmak <laughs> istedim çünkü çok sıkıldım. E, dört raf boşaldı. E, taşımadım. Diğer odaya taşıdım. Çünkü kitaplık yukarı çıktığı zaman e, diğer kitapları götüreceğim ve raf raf ayırdım onları. O şekilde taşımak daha mantıklı geldi bana. E, burada en sevdiğim yazarın birkaç tane, hatta bayağı kitabı var.
Evet, şu kadar. Şu hariç. Intermezzo'yu biliyorsunuzdur zaten, bu ara pek popüler. Ama ben daha fırsat bulup okuyamadım ki zaten gerçekten hiç vaktim yok yani bunu okumaya. Bakalım. Bir gün okuyacağız <laughs> umarım. E, bu üçleme gerçekten çok güzel. Eğer hiç e, yazarla tanışmadıysanız bu üçlemeden başlayın. Çünkü diğer kitaplarından başlarsanız bütün kitaplarını okuma hevesiniz gelmeyebilir. Ama bu üç kitabı okursanız bence çok etkilenirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Bu Aziz Bey Hadisesi'ni de okudum. Kırmızı Azap'ı okumadım. Zaten yeni aldığım bir kitaptı. Şöyle hepsini alalım. Suzan Defter birazcık karışık bir kitap gibi görünse de aslında çok güzeldir yani. Okumanızı tavsiye ederim. E, Aşıklar Değildir ya da Zütura. Ben bunu çok merak ediyorum ama gerçekten elime alamadım kalınlığı sebebiyle. Ve böyle çok e, müsait bir zamanda okumak istiyorum. Sonra Kuru Kız'ı okudum. Bunu fazla beğendim diyemeyeceğim yani gerçekten çok böyle aman aman değil bence. Mağara Arkadaşları var. Bunu okumadım zaten yeni. Mesela bunu çok öneririm. Ömür diyorlar buna. Çok fazla kimsede görmediğim bir kitap. Bu arada elimi yaktım, kusura bakmayın göründüyse. <laughs> Ee, gerçekten çok güzel bir kitap. Kimsede görmedim. Memleket Hikayeleri de yeni aldığım bir kitap zaten. İçinde yer yer resimleri olan da bir kitap. Şöyle mesela bakın. Bu şekilde. Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Dünya Arası'nı da sevmiştim ama çok karamsar. Kısaca bu kitabı mutlu anınızda okumayın. <laughs> Öyle söyleyeyim, birazcık karamsar bir kitap. Sonra şöyle üç tane kitabı var bu yazarımızın. Sarı Yaz ve Kara Yarısı'nı okudum ama bu kitabı yeni yani okumadım henüz. Ben Can Yayınları'nı çok seviyormuşum, onu fark ettim. Burada bu yazarımız var. Nisyan'ı okumuştum. Ee, çok fazla beğendim diyemeyeceğim ama yine de merak ettirmiştik yazar kendini. O yüzden diğer kitaplarına da bakacağım yani. Bu kitabı da okumuştum. Ama herkesin e, sevebileceğini bence düşünmüyorum. Yani güzel bir kitap. Ben tavsiye ederim. Ama herkesin sevebileceği tarzda bir kitap olduğunu sanmıyorum ben. Yani bence. <laughs> Bakalım sonra burada şu raflarımız kaldı. Bunları da boşaltalım beraber. Yine sığmadığı için kat çıkmıştım ama bilmiyorum ne olacak bu benim hallerim. Gerçekten sığamıyorum kitaplığa artık. Eskiden daha rahattı. Kapıyı örttüm, ses yapıyordu. Eskiden daha rahattı ama şimdi gerçekten sığamıyorum. Bu kitapları kardeşim verdi. Şunları. Henüz bakma fırsatım bile olmadı gerçekten. Ama bir gün bakacağım. Burada Uçurumlar kitabı var. E, bu da yeni eklendi kitaplığıma ama okumaya fırsat bulamadım. Çünkü bu aralar hem taşınma hem örgü, e, düğün telaşı falan. Yani gerçekten hepsi üst üste gelir mi? Gerçekten geldi yani.
E, bir de burada bir yazar var. E, bunu önereyim size. Bu kitabı ben çok seviyorum. E, bir babaannenin torununa yazdığı mektuplardan oluşuyor <laughs> aslında. Gerçekten çok beğendiğim bir kitap. Hatta on dokuz T L'ymiş, şaka gibi. O zamanlar almışım. Yani uzaklardaki torununa yazdığı mektuplardan oluşuyor ama çok bence çok güzeldi. Onun bir devam kitabı olan şu var mesela, Yüreğimin Sesini Dinle. Bunu okumadım henüz. Birkaç sayfa okuyup bıraktığımı hatırlıyorum ama gerisi gelmemişti. E, bu Sıradan Bir Gün kitabı çok güzel. Eğer elinizde varsa, indirimde falan aldıysanız bence bir bakın. Kesinlikle seveceğinizi düşünüyorum. Birazcık sizi yukarıya alalım. <laughs> Şöyle Körburun kitabı var. Uzun zaman önce aldığımı hatırlıyorum. Yani neden okumadığımı bilmiyorum. Alparslan yoktu <laughs> hayatımızda ben bunu aldığımda. Hatta hamileydim video çektiğimde, öyle hatırlıyorum. Okurum diyorum. Bir gün okuyacağımı hissediyorum. <laughs> Bakalım ne zaman. O gün ne zaman gelecek. Belki bu kış okuyabilirim ya, emin değilim gerçekten. Mesela bu incecik bir kitap ama ben çok etkilenmiştim. Eğer kitaplığınızda varsa yazarla tanışmak isterseniz şöyle küçücük. Bence çok tatlı bir kitap. Yani bayağı bir şey katabilir size diye düşünüyorum. Sonra en sevdiğim kitaba geldik. Başucumda Müzik, gerçekten çok seviyorum. Ee, önyargısız okuyun. Önyargılı okursanız asla beğenmezsiniz. Çünkü yasak aşkı anlatıyor yani. Önyargılı okuduğunuzda yasak aşk aklınıza geldiğinde gerçekten etkilenme bitiyor. Ama eğer önyargınız yoksa, ki her yerini çizdiğimi hatırlıyorum. Kitapta çizmediğim hiçbir yer yok. Gerçekten bakar mısınız? Çok fazla çizme. Ben çok sevmiştim bu kitabı. Yazarın bende aklımda Hep Sen kitabı da var. Bu bana hediye gelmişti. Yine Instagram'da tanıştığım bir arkadaşım yollamıştı. Şöyle bakın. Bunu buradan selam olsun Özlem Oğur öğretmenimize. Bana hediye etmişti. Henüz okuma fırsatı bulamadım. Ama okuyacağım en kısa zamanda. Aslında bekletiyorum yani, bu yazarı sevdiğim için birazcık da bekletiyorum. <laughs> Hemen okumak istemiyorum. Şimdi ben bunları da götüreyim. Şöyle raflarımız yavaş yavaş artık azalıyor. Son üç tane kaldı. Sonra bu kitaplık yukarıya gidecek. Bakalım böyle. Devam ediyoruz. Evet, buradan devam edelim. Bunu yeni aldığımı biliyorsunuzdur. Sarı Yüz okumaya çalışıyorum. <laughs> Başladım birkaç sayfa ama taşınma araya girdi. Dedim ziyan olmasın kitap. Müsait bir zamanda okurum. Böyle bu kitap da yeni tatil kitabı. Şunu çok merak ediyorum gerçekten ve Yürümek kitabını çok merak ediyorum. Ya çok güzel kitaplar almışım aslına bakarsanız ama gerçekten dönem iyi değil. <laughs> Bu dönem birazcık beni yordu. Bu taşıma, taşı, bu taşıma telaşı falan beni yordu yani. Şöyle bunlar var. Yine. Bakalım. Bu yazarı çok seviyorum. Zaten sevdiğim ekte <laughs> biliyorsunuzdur. Bir de burada yeni kitabı var. Bunu da okuyup beğenmiştim. Okuma vlogunu çektim, paylaştım. İzlemek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Bunları ayrı götürmem gerekiyor. Çünkü bunlar karışmaması lazım. Ee, buradan size ben tavsiye vereceğim. Aslında böyle bir videom var ama şimdi nerede bilmiyorum. Hani <laughs> eklemek isterdim ama. E, yazara ben Hayal Meyal kitabıyla başladım ve çok sevdim. Aşırı sevdim. Sonra Geç Kalan kitabını aldım. Şöyle alalım ve koyalım tek tek. E, bu birazcık daha şiirsel yazıldığı için çok fazla bana hitap etmedi. Ve yazar biraz daha yazar sanki yazmamış, başkası yazmış gibi hissettirdi. E, bunu herkese tavsiye etmeyeceğim ama yazarı sevenler okuyabilir. Hayal Meyal'i çok beğenmiştim. Gerçekten okuduğum ilk kitap ve çok sevmiştim. Ve Sen Kuş Olur Gidersin aşık olduğum bir kitap. E, çok severek okudum. Gerçekten çok güzeldi yani. E, sevmediğim kitapları da oldu. Bir Adam Girdi Şehre Koşarak sevmedim. Kekeme Çocuklar Korosu sevmedim değil de yani böyle e, öykü, bu da roman ama öykü de diyebiliriz birazcık. E, sevmedim değil de hani bana hitap etmedi öykü kitapları. Ben romanlarını daha çok seviyorum galiba. Mesela Kaybolan romanı kuzenimle okuyup çok beğenmiştik. E, bunları okumadım. Aynen, Beni Onlara Vermeyi okudum. Yine bu da öykü. Ya romanlarından bu kadar kaldı, okumadım ve son romanını okuyup beğendim. Gece Açan Çiçekleri de beğendim. E, burada Aşıkla Diğer Yol'u çok merak ediyorum. E, ve Düşerken kitabını çok merak ediyorum. Bunlar da böyle. Bunları da söylemiş olalım. Yani sevince tam sebep abartıyorum. <laughs> Yine aynı şekilde e, bu yazarımız da böyle. En çok Söyleme Bilmesinler romanını sevdim. Sonra öykü kitapları arasında e, Göçüp Gidenler koleksiyoncusunu çok sevdim. Deli Tarla'yı da sevdim aslına bakarsanız. Yani okudukça seviyorum yazarı. Şu an okuduğum bir kitabı var. Onu da göstereyim. Kalk Yerine Yat kitabını okuyorum. İlk öykü daha bitmedi. on yedinci sayfadayım. Bunları burada ayırdım. Ya bunlardan bahsedeceğim için bunlar karışırsa gerçekten bayağı karışacak. <laughs> O yüzden bunların karışmaması gerekiyor. Bunlar ve buradakiler. Bunları ayrı götüreceğim. Çünkü burada okumak istediğim kitaplar var. Mesela bunları hala okumadım. Okuyacağım. Ağustos ayı planı yapmayacağım. Bunları bitireceğim. Bakalım. Şimdi ben bunları hızlıca aslında konuşmak da güzel geldi. Bunları da bahsedeyim. Bir dakika. Bunları koyalım. E, şunlardan da bahsettikten sonra ben hızlıca yapayım.
Şimdi bu yeni kitap. Atları Bağlayın Geceyi Burada Geçiririz kitabı yeni. Benim kitabımda yoktu. Ben almak istedim. Çok fazla sevilip sevilmediğini bilmiyorum ama bende eksik olan tek kitap olduğu için bunu almak istedim. Sonra yazardan okuduklarımı göstereceğim. Nohut Oda. Küçük Yuvarlak Taşlar en sevdiğim kitabı. Bazen Bahar, Çiçeklenmeler. Ya en çok sıralama yaparsam Küçük Yuvarlak Taşlar, Çiçeklenmeler gelir. Ee, diğer böyle ufak ufak öyküleri bana biraz hitap etmese de severek okuduğumu söyleyebilirim. Hani kötü değildi. Sadece ben en güzeliyle <laughs> başladım bence, o yüzden birazcık önyargı yapıyor olabilirim ama sevmiştim. E, bu yazar mesela benim beklentimi karşılamadığı için bu kitabı bekletiyorum. Bilmiyorum, beklentimi karşılamamıştı. Çok uzun zaman oldu okuyalı ya onu da. Şunları ayrı koyacağım dediğim gibi. Size de alayım. O kadar perişan bir haldeyim ki ve bu videoyu umarım paylaşabilirim. Şöyle yapsak. Bunlar ayrı gidecek ya. Evet. Gelelim en sevdiğim kitaba. Ya yara izim için kusura bakmayın, sürekli gözüküyor ama çok kötü yaktım ve sürekli çıkıyor. Keşke yara bandı taksaydım. Neyse. Çok sevdiğim bir kitap, biraz önce paylaştım sizinle. Ee, burada zaten Fournier'ler var ve onları çok seviyorum. Ama bence abartılıyordu biraz. <laughs> Hani abartılıyor da diyebiliriz. Ben mesela Tek Yalnız Ben Değilim ve Dul kitaplarını çok beğendim. Ee, gerisini o kadar da çok beğendiğimi söyleyemem. Mesela bakalım. Yani bende bu kadar kitabı var yazarın. Şöyle göstereyim. En çok ama Dul kitabıyla Tek Yalnız Ben Değilim'i beğendim. Bir ara bunların baskılarını bulmak ne zordu ya. Gerisi böyle eh işte. Yani bir de şey güzeldi ya, bir dakika. Nereye Gidiyoruz Baba da beni çok etkilemişti. Oğlum olduğu için e, çocuklarından bahsediyor. Çünkü o kadar etkilenmiştim ki ondan. Hem alay edercesini anlatıyor ama bir yandan hüzünlendiren de kelimeleri var. Bilmiyorum yani, çok etkilenmiştim. Bunları alalım. Bunları okumadım sayıyorum zaten. Çoğunu okumadım. Evet, burası da bitti. Ya benim en merak ettiğim kitabı göstereceğim. İşin Aslı Judith. Ya senelerdir okumak istiyorum. Gerçekten ben bu kış bunu okuyayım ya. Bir kahve eşliğinde, böyle balkonum da var artık. Böyle kış derken yani böyle sonbahar, işte birazcık yağmurlu günlerde bir balkona çıkıp bu kitabı birazcık okumak istiyorum. Beklentim çok yüksek bu kitaptan, o yüzden bakalım. Şimdi ben bunları hızlı bir şekilde diyorum ama yine de konuşuruz herhalde. Şöyle topladım. E, bu kitaplık neredeyse bitiyor. Kardeşim gelecek, ona kitaplığı taşıtacağım. E, bakalım. Böyle. Zaten ayrıca bir kitaplık turu yaparız diye düşünüyorum.
Kamerayı ayarlayamadığımı fark ediyorum ama <laughs> neyse, hızlı olmaya çalışıyorum. E, bu seriyi okuyan varsa bana yazabilir mi? Yani okumaya değer mi? Ben neden üç tane aldım? <laughs> Okumuyorum ama neden varlar? Yani benim tarzım olmayan kitapları aldım. Miras Oyunları serisi. Belki de başka kitapları da çıkmıştır. Emin değilim. Ama benim hiç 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 tarzım değil. Ama işte bazen böyle yapabiliyorum. <laughs> Ee, bu da yeni eklenenlerdendi. Okuyacağız bakalım. Bunu beğen-, beğenirim diye düşünüyorum. Sonra şurada e, bu yazarımızın üç tane kitabı var. Gece Yolu'nu okumuştum. Diğer ikisini okumadım. Evet, diğer ikisini okumadım. Umarım severim. Amazon'da böyle indirim vardı. Orada yakalamıştık, hatırlarsınız. Çok eskiden. <laughs> E, otomatik şöyle Atomik Alışkanlıklar kitabı da var bende. Ve ben bunu tekrar okumak istiyorum. Çünkü okuduğumda böyle hızlı oku-, okudum ve uygulayamadım bazı şeyleri. Bir şeyleri kaçırdığımı düşünüyorum. Yine bu yazar çok seviliyor. İki kitabı var bende. Yine benim tarzım olmayan ama arada sırada okuduğum kitaplar. <laughs> Yani enteresan bir şekilde. E, bu, bu tarz kitapları seviyorum ama işte Sakın Peşimden Gelme, Taş Kağıt Makas, Hizmetçi gibi seviyorum. Gerilim, korku çok sevmiyorum da geri, psikolojik gerilim seviyorum. Bunları hep deniz kenarına götürüyorum ve asla okumuyorum. Geri gel- geliyorlar bir şekilde. Ama çok merak ediyorum. Bunlar galiba e, devam. İthaki Modern'den bende fazla kitap yok. Sadece ikisi var diye hatırlıyorum. Kapakları da çok güzel ve ödül almış. Ee, yani Olive yeniden. Olive. Bakalım. Ben bunları okumayı unutuyorum galiba. O kadar çok kitap var ki sıra gelmiyor. Ee, bunu çok sevmiştim. Okuma vlogu çektiğimi hatırlıyorum. Bir kitap eviyle alakalı bir kitap diye hatırlıyorum. Miras kalmıştı galiba. Sonra onu işletiyordu ve hayatı değişiyordu. Farklı şekilde insanlar tanıyordu falan. Çok güzel, çok beğenmiştim. Yazarı seviyorum ama böyle şans vermiyorum. Neden öyle oluyorsa. Şöyle yine bu yazarı aşırı sevdiğimden değil ama bir şekilde kitaplığımda varlar. Yani böyle çerezlik okumayı seviyorum. O yüzden bir gecede bitirdiğim kitabı var mesela. Yine bu kitaplar yeniydi. Ee, içini gösterdim diye hatırlıyorum. Acaba o videoyu paylaştım mı? Belki de paylaşmadım. Yazarlardan bir şeyler anlatıyor <laughs> diyeyim kısaca çünkü okumadım. Ama merak ediyorum yani. Burada şöyle Göstereyim. Buradakiler de bunlar. Daha bunları okumadım. O yüzden bahsedeceğim bir şey yok. Şimdi hızlıca üst katı da ben tamamlayayım ve daha video açmayayım. Hızlı bir şekilde kitaplık yukarıya çıksın. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar dışarıdaki ses için kusura bakmayın. <laughs> İnşaat yapılıyor tam yanımızda. O yüzden ses geliyor. Ee, bu şekilde kitaplığımı koydum ben. Birazdan düzenleriz. Kitapları çıkaracağım. Burada Alparslan'ın yatağı var şu an. Ee, burada Alparslan'ın kitapları var. Burada da benim kitaplığım ve bir kitaplık da şöyle köşe yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Köşe yapınca da güzel olur gibi. Dediğim gibi burada Alparslan'ın kitaplığı var. Şöyle dönersek. Bu şekilde. Şu an burası dağınık. Daha yeni yeni toparlandığımız için. Böyle son olarak bir ev turu zaten gösteririm ama kitaplığın nerede olduğunu göstermek açısından bu şekilde göstermek istedim. Ee, normalde buraya koyacaktım kitaplığı ama e, çok güneş geliyor oraya. Burası daha iyi gibi oldu. Bakalım şimdi bunu tek tek düzenleyeceğiz sizinle birlikte. Umarım vaktim olursa belki de son halini çeker paylaşırım. Video da çok uzun olmuş olabilir, emin değilim ama bakalım öyle. Evet, kitapların bir kısmını getirdim. Şu aşağıki iki rafı birazcık getirdim. Ve üstten devam ediyorum. Burada kitaplar var. Ee, okumuştum, çok sevmiştim bu arada. Hani tavsiye etmek için size de birkaç tane kitap göstermek istedim. Ee, bu kitabı okumadım. Aslında okusam iyi olur. Özledim çünkü yazarı. Layla'nın Evi'ni de çok beğenmiştim ben. E, Mutluluğu o kadar beğendiğimi hatırlamıyorum ama güzeldi yani, okurken keyif almıştım. Benim en çok yazardan sevdiğim kitap Son Aday'dı. Çok güzel bir kitap bence. Tavsiye ederim. Böyle yazarı aynı yere koymak istiyorum. Şöyle yan yana. Burada Doğan kitaplarım duruyor genelde. Üst rafta. Bu şekilde. Bu arada ben e, Ikea'ya gittiğim zaman <laughs> şöyle cam raf almıştım. Çünkü bu raflardan kalmamıştı. Ben de değişiklik olsun dedim. En üste takarım ve gayet de güzel oldu <laughs> bence yani. Şöyle ben şimdi yapmaya devam edeyim. Gerçekten taşımak inanılmaz zor. En son şöyle bir gösteririm. Birkaç raf doldurduktan sonra tabii ki. Evet, üç kitaplığı da getirdim. Böyle oldu. Aslında Alparslan'ın kitaplığını bunu düşünmüştüm ama sonra vazgeçtim. Çünkü bunu uzun kitaplar sığmıyor ama bu kitaplık biraz daha geniş olduğu için böyle göstereyim. Yani uzun kitaplar da sığdığı için daha rahat oldu sanki. Ve görünüş itibariyle mesela buradan bakıldığında e, bu şekilde ikisi raf raf daha güzel oluyor. Çünkü o bir tanesi dolaplı olduğu için. Bu şekilde olsun istedim. Şu alt iki kısım yine Alparslan'ın kitapları ve böyle oyun, kutu oyunları falan olacak. Büyük ihtimal çekmecesi falan var mesela. E, onu buraya koymak istemedim ama şuraya da koyabilirim. Emin değilim ona. Şimdi ben kitaplarımı getirmeye devam ediyorum. Bu şekilde görünüyor. Burayı da kendi kitaplarıma dolduracağım. Şöyle görünüş itibariyle güzel olacak gibi. Bakalım, devam ediyorum. Buraya ne koydum? Buraya da çok eski okumadığım kitapları aslında koydum.
Oraya da öyle değerlendirdim. Orayı çok açmam gibi zaten. Şu anlık böyle Alparslan'ın kitaplarını bayağı aldı aslında burası. Daha da yer var zaten. Şurası gördüğünüz gibi boş. Bu kutuyu da şöyle koyduğumda bayağı aslında alan var. Yani bir, bir buçuk rafı boş diyebiliriz. Bakalım nasıl olacak, çok heyecanlıyım. <laughs> Aslında bu kitaplığı buraya da koyabilirdim ama böyle istedim. Neyse böyle olsun. Diğer kitapları getirmeye gidiyorum. Çok yorucu. Böyle görünüyor şu an kitaplığım. Çok az kaldı taşımam gereken kitap. Bakalım. Sonra yine bir çekerim son halini ve en son gösteririm diye düşünüyorum. Ama burası böyle çok içime sindi. Çok ferah, çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yani önünde kitap bırakmadım. Çünkü kitaplıkta fazlaca yer olduğu için. Normalde buralara da koyuyordum <laughs> biliyorsunuz. E, burası da Alparslan'ın kitaplığı. Yine böyle görünüyor. Tabii değişiklikler yaparım büyük ihtimalle yine ama buraya sığamazsam. Şurada iki raf var. Bir de burası var. Biraz da burası var. En alt katı Alparslan'ın böyle sığmayan defter puzzle'larını falan koyacağım için e, burası böyle kalacak. Yani oraya zaten bir şey koymam büyük ihtimalle. Şu an böyle. Diğer kitapların hepsini alayım geleyim. E, bir de öyle bakalım istiyorum. Burada video çekmek çok güzel olacak. Çok ferah, çok aydınlık. Umarım siz de seversiniz. Bol bol kitap okumalı günlerime dönmek istiyorum. Şu taşıma olayı bitsin. Ee, bakalım böyle yani. Çok sevdim köşeyi ya. Çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, ikinci ya da üçüncü gün olması gerekiyor. O gün gerçekten çok yorulduğum için videonun sonunu getirememişim. E, kitaplığım bu şekilde oldu. Gerçekten çok içime sindi. Bütün kitaplarım sığdı. Şöyle yakından birazcık göstereyim. Ayrıca bir kitaplık turu videosu da yapacağım ama burada Alparslan'ın kitapları vardı ya, ben kendi kitaplarımı koyunca daha güzel oldu. Çünkü bu kitaplık biraz daha derin olduğu için Alparslan uzun kitapları da sığdı. Hem yükseklik hem böyle derinlik olarak güzel oldu. Alparslan'ın kitaplığı burada. Bu ve altında da var. Aslında dolap kısmında da Alparslan'ın yine kitapları var. Burada bütün hepsi benim kitaplarımdan oluşuyor şu anda. Şöyle görünüyor. Hatta burada bir kat çıktım ama fazla belli olmuyor bence. Daha da yukarıya kadar da çıkabilirim gibi. O güzel oldu orası. Ee, birazcık yerleri karıştı. Yani bu kitaplık için konuşuyorum. Ama olsun, sıkıntı değil, alışırım. <laughs> Klasik kitaplarımı bu şekilde koymaya çalıştım. Biraz daha fazla klasik kitabım var ama yine kardeşimle birlikte ortak okuduğumuz için onun kitaplığında böyle görünüyor. En altta da böyle Alparslan'ın puzzle'ları, oyun kutuları falan var. Yine aslında buralara da yeni kitap aldığım zaman koyabilirim diye düşünüyorum. Burada tripodum var, aslında taksam iyi olurdu ama neyse. Şurada en üstte mürekkeplerim falan var. Burada kitap alışveriş çekeceğim için kutusu var. Burası da böyle görünüyor. Gerçekten çok ışık alan bir yer.
Yani videoların güzel çıkacağını düşünüyorum. Şurada defterlerimi de buraya koydum. Burada Alparslan'ın kitaplarından oluşuyor. Buraya da bir tane koltuğum vardı benim. Oturma odasında kullanıyorduk ama e, sanki burada daha güzel oldu. Yani oturma köşesi yaptım kendime. Bunun önünde böyle videolar çekerim diye düşünüyorum. Bu koltuk da burada güzel oldu. Kitaplığın önüne de koyabilirim. Öyle güzel olabilir. Bu şekilde görünüyor. Siz beğendiniz mi? <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Yeni videolar burada gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Böyleydi. Sesim hala kendine gelmedi. Bu aralar gerçekten hasta oldum. Sesim sürekli kısılıyor. Kusura bakmayın o yüzden. Bu videoyu da burada kapatalım. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Ee, ayrıntılı kitaplık turu videosu gelecek. Çünkü bu video gerçekten çok uzun oldu. Kitaplık düzenleme videosu. Ayrıntılı gelecek diye düşünüyorum. Ne zaman gelir söz veremem ama gelir yani. Şimdi kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.